Ha? Ne diyorsun sen lan? Oha! Hayır olamaz asla. Neden? İçip içip döversin. Yuh! Kızım ben alkol kullanmam ki döversem de adam değilim. İnanamam ki hanki. Yalancı mıyım ben sanki? Lan sen kahveden çıkmazsın. Okey tabla bilmem öğrenirsem senle oynarım. Yok aman dur orada kalsın. Kumar da vardır şimdi sende. Asla korkma benim çok da param yok da zaten altı üstü derdim sade. Olmaz aşkım biraz sabret ben bu yaşta biraz taze sayılırım. Gelir ben de kapının önüne anılırım! Ha. Şarap içer pis kokarsın tipinden de belli zaten sen bir psikopatsın Tamam kabul var birazcık ama ellerinde uslanırım damlam Yarın seni de istetirim anamla git konuş babanla Anam başım belada deli misin sen oğlum Öldürürlerim de zaten özgürüm ben hiçbir şeyden anlamam ki Çamışır bulaşık elim ayağıma dolaşır Korkma bebeğim elime her bir iş yakışır Hem dikiş nakış da biliyorum sana bir şey bırakmam Ay, Kuru fasulye pilavı yaktırıp yanında soğanı kırayım dersen elimin tersi kalmadı halim kalbim yalnız sana talip bana bağırıp durma çarparım ağzının ortasına <laughs> Şimdiden başlıyor Affet bebeğim kendimi kaybettim birden bire bende kişi de dilden gelir ama elden gelmez Tabi tabi o zaman isteklerimi sayıyorum yatlar katlar beatler beatler miclar mixer Lan şimdi bu kız bir de benden klip isterse isterim tabi ki sersem O zaman çekelim dersem kabul eder misin söyle bana evet mi hayır mı Evet mi hayır mı? <laughs> hayır. Evet mi hayır mı? Hayır dedim. Lütfen. Hayır. Evet mi hayır mı? Hayır. Evet de. Ne olur? <laughs>